Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda hiç atmadığım Fera animasyondan efsane bir animasyon izleyeceğiz. Hem de Eren'le beraber tepki vereceğiz.
Hem de ben beraber bebeğim.
E- Er- Eren'i nadiren F N F'te görüyorsunuz ama ama neden görmeyesiniz?
Ey. Neden? Şş, yok mu girmemiz?
Neden bundan sonra görmeyesiniz?
F N F şovu yapmamız yok mu böyle ha?
Gazlamadım mı Eren'i buradan? Yanına gelip F N F oyna demedim mi ona?
Yok mu? F N F.
Hadi başlayalım. Fe
Şimdi F N F animation'ları izliyoruz. Bap bip pop pop diyerek.
Fera benim kankim.
Fera kanka. Hey, what's up dude, how you going? Başlıyoruz baby.
Bebeğim.
Ben de abone olabilirsiniz açıklama kısmındaki linkten.
Aşağıdaki linkte Eren'in linki var.
Gelin arkadaşlar. Bu videoya like atın. Adam, adamlar like atsın.
E- Eren'in kanala girince çok şaşıracaksınız zaten. Ne yazdı, ne yazdı orada?
Please do.
Tamam. Tamam. Bunu biz tepki çekiyoruz ama.
Evet. Zavadilla bira içiyor.
Bu Zavodilla.
Bunun olayı ne?
Adam ya. Bu adam adam geldi adam. Ama biraz sinirli ve hırçın.
Oo, bizim adamlar, bizimkiler.
Bizimkiler bak. Boy. Bu kapı bak. Bu bizim girlfriend'in eski sevgilisi soldaki.
Oha!
Aynen. En sağdaki de Nonsense'ti. O da bir YouTuber çocuk.
Bip bip bop bop.
Piko adam ama biraz Zavodilla.
Aa, ne oluyor? Niye?
Hey dostum dur bakayım. Çekil şuradan. Abine yer ver.
O kral burada.
Karolle de Viti.
Aa, bu date'in oyunu.
Ustam. Evet, bunların ikisinin modu var.
Oha. İkisinin modu gelmesini buyursa like.
Like.
Bu kim?
Onu, onu... <laughs> Yok artık, onun kim olduğu önemli değil.
Öldü.
<laughs> Viti ile Karol'e bak.
Bir şey diyeceğim. Bu atomikti değil mi?
Ben birileriyle tanıştım. Balistik. Viti onun adı. Bak.
Witch'i tokatlar bence.
Zavodilla'yı mı?
Bence tokatlayamaz.
Bence de tokatlaması lazım aslında. Bomba kafa bayağı herkese kafa tutuyordu.
Tokat. Niye artist yapıyor ki etrafta?
E? Aşkım ben de bilmiyorum.
Yargıcı.
Tamam o zaman.
Very well.
Hadi bakalım. İyi o zaman kapışalım. Tın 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 tın.
Oo.
En sevmediğim şarkılarından bir, çok zor.
Zavadilla.
Ustam.
Resmen bip bip bop diyerek götürüyor işi ya.
Nonsense. Tricky.
Steve Steve'e benzemiyor mu nonsense?
Selever. Evet.
Aa yavrum.
Oy, ustamın ne işi var burada ya?
Ustam.
Sans baba.
Sans. O kral.
Sans'ın ne? Sans'ı niye koymuşlar buraya ya? Kral ya adam.
Kral yapıyor şovunu. Aga be.
Viti'nin hayranları. Bunu tanımıyorum. Bunu bilenler varsa aşağı yazsın arkadaşlar.
Pikachu.
<laughs> Pikachu.
<laughs> Hipotenüs.
Tankman'ler.
Easy.
Sayılır. Sayılır. İnşallah yeni güncelleme gelince yenilerini göreceğiz. Bu Selever. Bu da kanser. Yani böyle gibi bir şey.
Andinno çakması.
Senpai.
Senpai'yi sevmiyorum.
Okuldaki kızlar senpai'ye hasta çünkü. Ama gör, o da he, o da girlfriend'e hasta ama boyfriend'le o yüzden kapışıyorlar.
Onun oyunu var biliyorsun. Yandere simülatör.
Böyle Pico. Uzi, Pico'nun silahı da
Mil. Hayatımın aşkı.
Mo. Zardi.
Mami.
Zardi bal kabağı keyfi.
Bunlar şimdi ne yapıyor?
Bir tane kapışma var.
Niye o Sonic'in ne işi var burada abi? Ne oluyor şu an?
Ortaya karışık. Bir tane kapışma var.
Tamam.
Bilmiyorum oyunu şimdi bu da tort mesela. Şeyin sonunda anlayacağız. Videonun başlığında şey yazıyordu. Zavadila versus ne yazıyordu lan?
Atamıyor.
Viti'nin kapışması gibi bir şey mi bu?
Aa.
Anlamadım tam ama.
Oha! Oha, bunlar da mı geldi lan? Happy Tree Friends.
Happy Tree Friends aynen. Flippy bu.
Manyak.
Flippy'nin bir modu var. Çok zor. Onu oynamak her yiğidin harcı değil.
Herkes burada oğlum.
Ben yiğit değil miyim?
O Zavadilla yendi. Boyfriend adamım.
Zavo yenildi gibi. Evet.
Tokat.
Zavadilla'yı nasıl yeniyor ya boyfriend?
Her seferinde bip bop diyerek gacıları tavlıyor.
Bir de olayı da götürüyor yani. Sadece bunun da değil.
Her türlü. Ama bu kız için de savaşılır kardeşim.
Sarar.
Sarar.
Adam ya. Aşkına eşkıya. Teşekkürler kanks.
Bu bir çizgi film karakterine benziyor ya.
Ama değil. Aga be. Viti'ye bak.
Balistik. Niye üzüldü bu?
Agoti Karol'ü götürüyor.
Oha.
Karol sattı.
Bruh.
Oy. Karol ve Viti'nin date oyununu, date, date modunu oynuyoruz.
Bundan sonra, hemen bundan sonra fena sarar.
Bundan sonra oynuyoruz. Onu da unutmayın.
Hikaye dahil bir oyun bulduk.
Aynen. Onların ikisinin date'i var çünkü. Buluşmaları. Aşklarına bakacağız onların. Oo, el sıkışıyor. Du. Oy.
Devleşti mi lan bir an? Eli ne oldu öyle onun?
Niye Viti öyle yaptı?
Ne yapıyorsun?
Ustam al şu mikrofonu, kapışalım erkek gibi.
Vurma. Bana vurma ab.
Bip diyecek.
Aa.
Oo, Viti ile kapışacağız. Usta. Aa, buralar ne? Dürürürürürürü.
Coştu gene manyak.
Sonic mi kurtarıyor bizimkini? Karol.
Karol'un gençliği de o bu arada.
Bunu bilmiyor. Bu kim tanımıyorum.
Bulut adam.
Biliyorsanız aşağı yazın arkadaşlar. Garcelo. Sigaradan gitti ustam o da.
<laughs> Niye?
O sigaradan gitti harbiden. Bu da Bob Basit.
Oğlum, animeden karakterlere benziyor bunlar.
Bu da Bob. Bob Onslaught.
Bu kim?
Bütün bak Friday Night Funkin'deki en popüler bütün karakterleri gördük şu an.
Oha.
Evet, hepsini gördük.
Soldaki de şeydi. Pikachu da vardı.
Pikachu mu vardı orada? Ben bakmadım.
Ha.
Bunu bunu biliyoruz.
Aa, tatlı gri.
Selever. Bir şeytani bir de güzel yönü var.
Rahibe. Güzel, rahibeleri severiz.
Bu Selever. Öyle olması lazım. Karıştırdım ben bile.
Ezreal'la bir akrabalığın var mı? Ne oldu lan?
<laughs> İyi ki görmedin orayı bak.
Ha.
Bak şu.
Ha, <laughs> güzel.
<laughs>
Oha oğlum çok güzel lan.
Evet.
Bak popüler olan her şey koymuş. Şöyle bir meme var ya.
Aynen meme vardı. Newgrounds'ın eğlenceli izleyicileri de.
Ha. Herkes var oğlum burada.
Her şey her şey. Ve biz de yakında. Abone olmayı unutmayın.
Ne yakında?
Zile basın sadece.
Ya- yakında ne?
Sen bile bilmiyorsun, öyle düşün. <laughs>
Şşş.
Aga be.
Şovranı. Oha.
Pico'ya ne oldu ya? Ustam adamların he, içinden geçmişler adam.
Go Zao Dille de gitmiş.
Bizimkiler el sıkıştı.
Kazanan kaybeden yok. Hayır, patlayacaksın sen, yapma bunu.
Viti bomba kafa. Eyvah.
Gözle.
Boom.
Herkes öldü. Bitti seri. Görüşürüz arkadaşlar.
Ustam.
<laughs> Öldü herkes.
<laughs> Ben bunun olayını anlamadım bu animasyonda, bu bölümün mesela.
Neyi?
Neden herkes kapıştı ya?
Çok herkes kapıştı, bir şeyler oldu.
Herkes, kimin eli kimin cebinde belli değildi yani. Daha önceki hikayelerimde benim hep böyle <laughs> şakalar, ferah adam.
Ferhat değil mi bu adamın ismi? Şaka şaka.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan Eren'in kanalına, şuradan da benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de zili açın çünkü gelecek. Bu...
Daha çok ben de F N F modu gelmesi istiyorsam buraya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Belki F N F'ye kafa atarız.
Belki de bilemezsiniz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.